Hepinize merhabalar arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptığım Roblox kızını güzelleştireceğiz. Bu şekilde bir kızımız var. Şimdi paketimizi açalım.
Evet, paketi açtım.
Şimdi içindekileri tek tek çıkartalım. Evet, çıkartayım. Bu şekilde bir sürü sürpriz paketimiz çıktı. Birisinde de böyle bir kirpik var. İlk önce kızımızın yüzündeki sivilceleri alalım. Bu şekilde parmaklarımızın arasında sıkarak. Şimdi ise en büyük paketimizi açalım.
En büyük paketimizin içinden, içinden, içinden neler çıkacak?
En büyük paketimizin içinde bir bakım eşyası çıktı. Bu şekilde pembe bir bakım eşyası. Şimdi bunun üstüne bunu sıkıyoruz. Ve kızımızın yüzüne sürüyoruz. Evet, sürdük. Şimdi bunu alıp kenara götürelim. Şimdi ise ilk başta gördüğümüz bu kirpikleri kızımıza takalım. Bu şekilde de kirpiklerimiz oldu. Kızımız bu şekilde de olmaya devam ediyor. Şimdi ise bu paketimizi açalım. Evet, açtım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Makeup Surprise Mousse çıktı. Yani ve dudağımız çıktı. Bu dudağımızı bu şekilde kırmızı bir dudak. Bu dudağımızı kızımıza yapıştırıyoruz ağzına. Bu şekilde de dudağımız oldu. Bunu da kapatıp tekrar yerine koyuyoruz. Şimdi sıra son paketimizde. Bakalım bunun içinden neler çıkacak. Açtım ve bakalım içinde ne var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde de lenslerimiz çıktı. Şimdi bu lenslerimizi kızımıza takacağız. İlk önce şöyle kapaklarını açıyorum. Ve şu şekilde lensler çıktı. Hemen bu kapaklarımızı da kenarımıza alalım. Ve bu lenslerimizi kızımıza takalım. Şöyle kalpler var üstünde. Şimdi bu lensleri kızımıza takalım. Evet, kızımıza lenslerimizi de taktık. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Like, abone olun. Bay bay.